Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta Star hediyesi açacağız. Bayağı bir sezon biliyorsunuz ki bütün hepsini yapmış olduk. Açmadan önce siz de videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ve son anda bayağı bir kastık böyle gördüğünüz üzere bayağı bir 6 tane açacağız ve sonda efsanevi var. İnşallah güzel bir şey çıkarırız inşallah diye düşünüyorum. Biliyorsunuz geçen videoda da kiti almıştık. İnşallah güzel bir şey çıkar. Fazla uzun olmasın bu video. Hemen ben hızlı bir şekilde açmaya başlayayım. İnşallah şunlarda birinden efsanevi çıkarırız abi. Hadi bakalım açıyorum. Evet, destansı yazdı. Bu arada buradan şey de veriyor. Bakalım açalım bakalım. Oo, 100 kredi verdi. Oo, güzel. Bak güzel bak. Yine de destansıdan yine de güzel. Şimdi açalım bir tane daha. Bakalım inşallah bunda bir şey verir. Süper ender dedi. Olsun gibi altın verdi en azından. Şimdi bir tane daha açıyorum. Şimdi açmadan önce siz de videoyu beğenmediyseniz. Bak inşallah efsaneviden bir şey çıkar ya. İnşallah videoyu beğenmeyi unutmayın. İstersen şöyle hemen hızlı bir şekilde açayım. Yavaş yavaş ender, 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 ender. Bir şey çıkmadı. 50 altın. Haydi bakalım bir tane daha açıyorum. Şöyle bir tane daha açalım. Hadi be. Bunda da bir şey çıkmadı. Ah be, kaç tane kalmış oldu? Aa, son iki. Son iki kutumuz kaldı abi. Son iki. Şöyle bir tane daha açıyorum abi. Bari bunda ver la bir şey. Yok abi, bunlardan hiçbir şey vermedi. Açtık yine. Evet, şu an o efsaneviye geldik. Evet, şu an efsaneviyi açacağız. İnşallah abi, inşallah kostüm ya da bir şey çıkar ya. İnşallah bir karakter falan çıkarırız ya. Bayağı bir karakterim de az zaten. İnşallah çıkar diye düşünüyorum. Hemen hızlı bir şekilde buraya geliyorum. Haydi bakalım, inşallah güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım açıyorum. İnşallah hiper şarj vermez. Aha, bir şey çıktı. Aa, kostüm çıktı ya abi. Yine de idare eder yani. Şuradan hemen kostümümüzü alalım. Dur, nerede o? Brock'un üstüne. Brock muydu bu? Çoğaltmış. Neyse şuradan hemen hızlı bir şekilde şöyle hızlı bir şekilde şöyle gördüğünüz üzere böyle bir kostüm çıktı yani. İdare eder mi derseniz idare eder. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan bir maça da girelim. Bakalım kostüm nasılmış. Keşke karakter çıksaydı ama işte kötü bir şey çıktı ama olsun. Yine de idare eder diye düşünüyorum. Hemen hızlı bir şekilde bir maça girelim abi. Şuradan hemen bir maça girdik. Bakayım atışları falan değişik mi dersen aynı abi. Hiç bir değişiklik yok bence. Bir film vardı, ondaki şeyi mi yapmaya çalışmışlar, ben onu anlamadım. Hadi abi şunu almıştım aslında bir işte tıkla şöyle. Evet aldık abi, seni de kestim. Hemen hızlı bir şekilde ortaya doğru kaçalım abi biz.
Böyle. Şurada bir şey varmış. Ona kedi mi var abi orada? İyi bu. Evet, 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 evet. Evet, seni de aldım abi. Hep bir damla canla alıyoruz ha adamları. Dur birazcık bak. Şunu hiçbir zaman hata yapmıyor. Biraz canımız da olsun, ondan sonra alalım abi. Çünkü ne olur ne olmaz biri saldırır içeriden, bir şey yapar. Bak 8 bit bana saldırıyor şu an. Ah be, öldük. 8 bit beni öldürdü oradan. Neyse, zaten kostümü denemek için yaptım. Tabii kostüm güzel derseniz idare eder diye düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere sonda efsanevi açtık zaten. Bir dahakine şey yaparız. Zaten yine oynadım zaten, buradan yine verecek. Haydi görüşürüz.